Bu sabah güne Karaköy'de bir yoga dersiyle başladım. Aynı anda ayaküstü rahat bir stüdyoda hazırlanmış sağlıklı ev yemekleri yiyebiliyoruz. Gerçekten nefis. Bugün her cuma öğle tatilinde olduğu gibi bir manikür uzmanı ben ve iş arkadaşlarım için geldi. Ne olduğunu biliyor musunuz? Harika bir şey. Cuma manikürü günlerini düzenlediğimden bu yana iş yerinde kendime yeni arkadaşlar edindim. Yarın akşam en iyi arkadaşımın doğum günü. Yeni keşfettiğim çok güzel bir İtalyan restoranında arkadaşlarla buluştuk. Parmaklarınızı yiyeceğiniz pizzalar yapıyorlar. Bir son dakika hediyesi için çok tarz ahşaptan yapılmış güneş gözlükleri yapan bir tasarım mağazası buldum. Çok beğenecek. Fırsat bulmuşken çok hoş ayakkabılar yapan ve Galata'da yeni bir mağaza açan şu yeni ayakkabıcıya gideceğim. Prenses ayakkabıları. Restorandan sonra onları yeni keşfettiğim süper bir Fransız D J'in konserine götürürüm. Çok iyi çalıyor. Gecenin sonuna kadar dans edebiliriz. Cumartesi sabahı mutlaka küçük bir detoksa ihtiyacımız olacak. Organik ürünlerin satıldığı bir pazara gideceğim ve bol meyveli ve sebzeli bir brunch hazırlayacağım. Ve pazar günü sevgilime onu Heybeliada'ya götüreceğime söz verdim. Şehrin gürültüsünden ve kalabalığından uzak bir yerde hafta sonumuzu sakin ve rahat bir şekilde geçireceğiz. Romantik bir yürüyüş, reçel tatma ve sessizlik. Gerçekten İstanbul'da o kadar çok yaratıcı enerji var ki sen de tüm bu harika yerleri keşfedebilirsin. Sadece Canım İstanbul bültenlerine abone olmalısın. Haftada iki defa İstanbul'un en iyi yerleri mail kutunda olacak.